Ve dünyadan bir haber paylaşalım efendim. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın sözde Ermeni soykırımı ile ilgili yaptığı konuşma gündeme bomba gibi düştü. Paşinyan ortada bir soykırım olduğunu iddia etmek oldukça zor. Bu senaryoyu Sovyetler Birliği yazdı, biz de oynadık dedi. Tekrar edeyim. Paşinyan der ki Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın sözleri Ermeni soykırımı ile ilgili olarak ortada bir soykırım olduğunu iddia etmek oldukça zor. Bu senaryoyu Sovyetler Birliği yazdı, biz de oynadık dedi.
Մեկնարկել է Լեռնային Ղարաբաղի հայությանը էթնիկ զտումների ենթարկելու ցամաքային օպերացիան եւ ինչպես արդեն արտաքին գործերի նախարարության
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan şaşırtan itiraf. Paşinyan, Ermeni soykırımının olmadığını söyledi.
Archive documents reveal that there were some Ottoman officials and citizens who committed offenses against Armenian convoys contrary to their orders.
Nikol Paşinyan yaptığı bir açıklamayla ülkesini karıştırdı. 1915 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan olaylara değinen Paşinyan, soykırım terimini kullanmadan büyük felaket ve katliam ifadelerini kullandı.
More than 1,000 Ottomans, including government officials, were identified and tried on charges of killing Armenians. They were held responsible for the Armenian losses and punished in 1916.
Ermənistan və Azərbaycan sülh müqaviləsinin əsas prinsipləri barədə razılığa gələ bilməyiblər.
Ardındansa 1946'dan itibaren Moskova ile Ankara arasındaki ilişkilerin sertleşmesiyle Rusya, Sovyetler Birliği Ermeni soykırımı söylemini kullanmaya başladı.
Erməni mediasında verilən xəbərə görə bunu Ermənistanın baş naziri Nikol Paşinyan deyib. Erməni nazirin sözlərinə görə əsas məsələlər
Biz bunu kabul etmek veya etmemek gibi bir seçeneğe sahip değildik.
I have a great pleasure in welcoming His Excellency Nikol Pashinyan, Prime Minister.
Bize söylememiz gerekenler söylendi. Biz de bunlara sahip çıktık.
Though I wish I was here with a more positive message the challenges.
Şimdi oturup bütün bu yaşananları tekrar araştırmalıyız ifadelerine yer verdi. Paşinyan, Ermenilerin yalnızca jeopolitik entrikaların ve yalan vaatlerin kurbanı olduğunu iddia ederek Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermenilere yönelik baskının var olduğunu ama bunun soykırım olarak adlandırılmasının yanlış olduğunu belirtti.
Acknowledge that Armenians died, but argue it's not genocide as it is being portrayed by the Western media.
Artık kabul etmemiz gerekiyor ki Türklerin bütün katliamlarına karşın ortada bir soykırım olduğunu iddia etmek oldukça zor.
Bernard Lewis, a prominent historian, said he feels the suffering of the Armenian people, but objects to the comparisons made to the Holocaust.
Bu senaryoyu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yazdı, biz de oynadık diye konuştu.
այդ դեպքում հարց է ծագում, ինչու են նրանք հայտարարում մարդկանց Լեռնային Ղարաբաղից դուրս գալու համար։
İktidardaki Sivil Sözleşme Partisi'nden milletvekili Hovik Azaryan da Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı İmparatorluğu döneminde meydana gelen olaylardan yasal olarak sorumlu tutulamayacağını söyledi.
Documents reveal that there were some Ottoman officials and citizens who committed offenses against Armenian convoys contrary to their orders. More than 1,000 Ottomans, including government officials, were identified and tried on charges of killing Armenians.
Mevcut uluslararası yasalara göre Ermenistan'ın 1915 olayları ile ilgili olarak Türkiye'den herhangi bir talepte bulunma hakkı yoktur şeklinde konuştu.